Beklediğimiz proje, bekliyor, beklemekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Her gelen işte her toplantıda 6 ay sonra inşaat başlayacağını söylüyorlar.
3. Sanayi Sitesi projesi için 1 Eylül Sanayi Sitesi'ndeki esnafların umudu bir başka bahara kaldı.
Karma Deri Organize Sanayi Bölgesi'nin yan kısmında yer alan bölgede 3. Sanayi Sitesi'ne ilk kazma Mayıs 2019 yılında vuruldu. Aradan 3 yıl geçmesinin ardından 3. Sanayi sitesinden tek bir iz dahi görülmüyor. İlk kazma vurulmasının üzerinden geçen 3 yıla rağmen ikinci kazmanın ne zaman vurulacağı da merak konusuydu. 1 Eylül Sanayi Sitesi esnafından 3. Sanayi Sitesi'nden yer alıp almadıklarını ve proje hakkındaki düşüncelerini aldık.
İlk açıldığı şeyden sonra, tarihten sonra ikinci bir kooperatif kurulduğunda yer almıştık. Hala bekliyoruz yani büyük bir umutla. Umudumuzu kaybetmeden. Beklediğimiz proje, bekliyor, beklemekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Her gelen işte her toplantıda 6 ay sonra inşaat başlayacağını söylüyorlar. Bekliyoruz yani hala beklemekteyiz bu.
İçin güzel olacağını düşünüyoruz. Yani yeterli bir dükkan olmadığı için, olamayacağı için. Çünkü sonrasında da gelen insanlar, kendisi ayrılan elemanlar tabii ki yeni yer bulamadığı için, bir de kiraların çok yüksek olduğu için bence güzel olacak diye düşünüyorum.
Proje yönetimle olmayacak gibi duruyor zaten. Belediye ile ortak çalışsaydı şimdiye bu Nurullah Çoğan döneminde yapılacaktı bu sanayi sitesi. Yönetim kendi yapma derdinde, belediye yardımcı olma derdinde ama yönetim de para yeme peşinde herhalde. Onun için olmuyor. Ben üye olmadım zaten. Neden üye olmadım? İnsanlara yalan söylüyorlar. Bunu nasıl alacağını bilmiyorlar. Kredi kullandıracaklar insana. Sen yazılacaksın, sen satın alamayacaksın. Çünkü kredi çok yüksek çıkacak. Bana geleceksin diyeceksin, alacağım. Ben senin yerini alacağım. Bunları TOKİ'den yapsalar daha uygun olur. Esnaf daha güzel faydalanır. Ama yönetim bir türlü para yeme peşinde olduğu için gidip yani milletten topladığı paralar da kayıp yani. Nerede olduğu belirsiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. O sanayi olmaz.
Üçüncü sanayi sitesine yer almadık. Almamamızın sebebi bu işi bizden sonra yapacak çocuklarımızdan bu işi yapan olmadığı için almadık yani. Proje geç bile kaldı. Olması gereken daha erken olması gerekiyordu. Sanayimiz yeterli değil. Yetmiyor şu anda. Yetmediği için de geç bile kalındı yani.
7 senedir çivi çakmadı, onu düşünüyor sadece. Tam 7 sene oldu. Biz parayı ödedik. Ne gelen var ne giden. Sözde ayın birindeydi. Aralık 1'de başlayacaklardı. Şimdi hala bir ses yok.